Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren kanunla ilgili açıklamasını Twitter hesabından yapan Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Konya'mızın Akşehir ve Tuzlukçu ilçelerinde 10 bine yakın vatandaşımızı ilgilendiren mülkiyet sorunu mecliste kabul edilen ve resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren kanunla çözüme kavuştu. Yasada emeği geçen milletvekillerimize teşekkür ediyor, hayırlı olmasını diliyorum. Akşehir Gölü'nün kıyı kenar çizgisini bakanlık olarak yaptığımız çalışmayla yeniden düzenledik. Meclisimizce kanunlaştırılan değişiklikle 782 tapu vatandaşlarımıza teslim edilecek. 482 hazine taşınmazı ecri misil bedellerinin yarısından 10 yıllığına kullanıcılarına kiralanacak. Vatandaşlarımızın tarımsal faaliyetlerini sürdürmelerine destek olurken, Akşehir Gölümüzün İç Anadolu'nun bereketli topraklarına can suyu sağlaması için tüm koruma tedbirini almaya devam edeceğiz, dedi.